Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Enes Zikri Çavuş var.
Merhabalar arkadaşlar.
Kendisi Bursa Teknik Üniversitesi.
Mekatronik Mühendisliği bölümünde öğrenciyim.
Evet. <laughs> Şimdi mekatronik mühendisliğini niye tercih etmiş? Kaçıncı tercihi? Onlar hakkında konuşacağız.
Ben sadece mekatronik mühendisliği tercih ettim. Bir de İTÜ fiziği tercih etmiştim.
Evet.
Ee, başka bir bölüme tercihte bulunmadım.
Mekatronik için sadece Bursa Teknik Üniversitesi'ni mi düşünüyordun?
Hayır, bütün bütün mekatronik ne varsa hepsini yazdım.
Mesela başa ne yazdın?
Başına Yıldız Teknik yazmıştım.
Mesela şimdi videom vardı, bana çok şey geldi.
Yazmıştım birkaç şey daha.
Hazırlık nasıldı? Hazırlık zor muydu diye. Bizim olduğumuz yıl zordu bayağı da. Sen yine kendi kendi fikirlerini belirtirsen hazırlık hakkında.
Aa, hazırlık artık daha kolay. Hazırlık hakkında bence bizim hazırlıkta iyi bir eğitim görürsünüz eğer konuşmaya çalışırsınız ders esnasında. Yani böyle bir çaba halinde olursanız, sınıfta da böyle baskın bir şekilde konuşmaya çalışırsanız her türlü öğrenirsiniz.
Ee, ben dördüncü kurda beraberdik bir ile dörtte.
Sana
Kendisi öğleden sonra paso uyuduğu için İngilizcesi benden kötü bu arada.
<laughs>
Tabii.
So let's speak English then.
No, no.
Dördüncü kur ne bile onları da açıklayalım
We let's
Ee,
arkadaşlar.
let's do this interview as a English. Do you want to do that?
um, <laughs> no, I don't want.
So put put this put here to video, okay?
Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız İngilizce bilmiyor ya, o yüzden.
Ha, okey, tamam.
Yani bilenler vardır tabii ki elbette. Başka ne soralım? Bölüm dersleri nasıl yani? İlk sınıflar için sen üçüncü sınıfsın.
Bölüm dersleri
Şöyle bir iki üçü yorumlarsak kısaca.
yani bir iki üçte şöyle. Birinci sınıfta böyle bir mühendislik eğitimi aldığınızı pek hissetmiyorsunuz. Hani fizik olsun, matematik olsun dersleri gördüğünüz için.
Genel kimya da vardı değil mi sizde?
Genel yok, biz kimya görmedik.
Ha, bizde var üçüncü alışım bu yıl da.
Kimya görmedik. Ama şey dersi var. E, laboratuvar dersi var. Bu şey e, C C programlama dili veriliyor. Onda böyle birazcık bir heyecanlanıyorsunuz. Aa işte ben mühendisim oluyorum falan. Birinin ilk dönemi öyle geçiyor. İkinci döneminde bir ele- ele- elektrik dersi var. Onda böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Bir de bir Python eğitimi veriyorlar yine. Python dersi.
Kısaca bütün yazılım dillerini görüyorsunuz.
Yok. Bir C, bir C veriyorlar, bir de Python veriyorlar. Python da yeni vermeye başladılar. Bizim dönemimizde Java vardı. O şekilde.
Peki ikinci sınıf ve üçüncü sınıf? İkinci ve üçüncü sınıf?
Benim ikinci sınıftan sonra işler sarpa sardı. Birazcık derslere boşadığım için. İkinin, ikinin ilk dönemi, ikinin ilk dönemi daha böyle biraz daha mühendisliğe girdiğinizi hissediyorsunuz. Hani dersler olsun daha böyle bilmediğiniz kavramlara böyle yoğunlaşıyorsunuz. Da biraz zorluyorlar. Hani anlatışları olsun, soruşları olsun yani. Ama tabii yine sizin çabanıza bağlı gelişiyor. Ben çok fazla çaba gösteremedim. Hani o düzene oturtamadığım için biraz başarısız oldum.
İkinin ilk döneminde hangi dersleri alıyorduk? Statik alıyorduk.
Evet.
Ee,
Statik basit. Sen de A A verdi bu arada.
statik alıyoruz. Yani güzel dersler alıyorsunuz. Şöyle mekatronik okuyacaksınız hani hem elektronik derslerini böyle alıyorsunuz hem makine alıyorsunuz ve hocalar acımıyorlar yani hem yani makinenin hani makinede görülen ne varsa o derste bize de aktarıyorlar.
<laughs> Her türlü.
Yani işte siz mekatronikçisiniz size biraz daha az detaylı şekilde soralım falan diye düşünmüyorlar ya böyle her şeyi anlatmaya çalışıyorlar. Siz de biraz aklınız böyle biraz karman çorman olabiliyor hem elektronik hem makine alırken.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Mekatronin çalışma alanı makineye göre daha fazla diye.
Yani şimdi belli de olmuyor tabii de iş alanını biraz insan kendi de oluşturabiliyor yani eğer şeyleri son dönemlere doğru eğer bir alana yoğunlaşırlarsa o alanda yani bir elektronikçiden eğer daha iyi olursa işverenler e, elektronikçiyi seçmek yerine mekatronikçiyi seçebilir. Ama şunu da denmez yani sırf mekatronik okumuş diye bir makineciden daha fazla bir çalışma alanına sahip olduğu da söylenmez.
O yüzden makineyi seçin. Şaka şaka seçmeyin. Böyle diyorsunuz yani kısaca. Şeyi soruyorlar bu, e, stajyerleri mesela daha nasıl avantajlı veya daha hani stajyeri bulabilir miyiz? Bursa geneli diyorlar açıkçası daha çok.
Şimdi o soruda sen daha iyi cevap verirsin.
Yani
Çünkü ben daha stajyeri henüz ayarlamadım. Geç şimdi biz pandemi dönemine denk geldiğimiz için biz geçen sene staj yaptırmadılar bizi pandemi olduğu için ama bu yaz yapacağız.
ben de şöyle, evet,
Ben şu an üçüncü sınıfım. Yani üç sayılırım. <laughs> Sonra bu, bu yaz yapacağız yani stajı.
aynen.
Daha stajyeri bulmadım ama stajyeri bulursunuz.
Ya
Çok fazla sıkıntı.
şimdi staj için şöyle, e, daha çok internet üzerinden başvuruluyor diyor. Daha çok hani firmaya gidince bir stajyer aramıyoruz filan o civarda. Ben Bolu'da birkaç yere sordum. En sonunda Bursa'ya geldim. LinkedIn üstünden araştırmanızı öneririm. O LinkedIn'de şu an yani yeni yeni piyasaya giriyor. Ay, nasıl anlatayım? Facebook'un ilk çıktığı zamanlar gibi diye. Bu şekilde. Zaten siz şu an ne zaman gireceksiniz? iki bin yirmi iki sizin staj zamanına kadar LinkedIn kullanıcı sayısı da artacağını düşünüyorum. Yani her türlü stajı bulursunuz.
LinkedIn zaten bütün şeyler kullanıyor genelde profesyonel hani işverenler, iş yerleri falan LinkedIn'i kullanıyorlar.
Aynen.
Oradan çok fazla arkadaşım da mesela iş teklifi alabiliyor yani.
Evet.
Öyle durumlar da olabiliyor.
Ben alamadım da.
Şimdi benim hala LinkedIn'im yok mesela. O işe girmedim ama hani hiç beklemediğiniz yerden bile insanlar uğraştığınız alanlara göre şey yapabiliyorlar. Size yazıp işte sen bu alanda uğraşıyorsan işte gel bizimle çalış, bizle staj yap vesaire böyle. Ya arkadaşlarım vardı o şekilde iş teklifi alan.
Anladım. Soruyorlar, okulun ana kampüsüne yakın yurt var mı?
Ha.
Veya ev filan o civarda.
Şimdi o mevzu biraz sıkıntı. Eğer Bursa'ya gelirseniz Bursa Teknik Üniversitesi'ne okula en yakın yer K Y K şeyi var, öğrenci yurdu var erkekler için.
O da sadece erkekler için.
Erkekler için şimdi kız öğrenci yurdu yapılıyor okul kampüsünün içine.
Okul kampüsünün içine kız öğrenci yurdu yapılıyor. Eğer siz de bir kız olarak yani bir kalacak yer ararsanız orada büyük ihtimal tamamlanmış olur siz gelene kadar. Erkekler için de K Y K öğrenci yurdu var yani okulun hemen yanında. Ama çoğu kişi orayı beğenmeyebiliyor, hani kalmak istemeyebiliyor. O yüzden e, ya eve çıkıyorlar ya da o civarlarda özel yurtlar var ama genelde insanlar memnun olmuyor o özel yurtlardan. Biz de şu anda mesela eve çıkmış bulunmaktayız. Hani
Görükle'den mesela sen gelip e, ge- Aynen.
hı, Görükle var, Bursa'da Görükle var. Hani genelde öğrenciler orayı tercih ediyor. Uludağ Üniversitesi'nin.
Yolu ne kadardı mesela? Yoruluyor muydun?
Yolu şöyle, ben geçen sene bir, se- bir sene orada kaldım. Gidip geldim. Ee, bir saat on beş dakika gidiş, bir saat on beş dakika geliş. İki buçuk saat sürüyor yaklaşık. Günde iki buçuk saatiniz yola gidiyor. Eğer diyorsanız ki ben yolculuktan zevk alıyorum, işte bir şeyler okuyorum falan. Öyle bir fantaziniz varsa tercih edebilirsiniz. Ama yorucu oluyor yani. Ama Görükle'nin de ayrı güzellikleri var tabii.
Mesela sabah dokuz dersi için kaçta kalkıyordun? Sen uyuyordun da genelde.
Sabah dokuz dersi için kaçta kalkmanız gerekiyor? Eğer kahvaltı yapıyorsanız yedide kalkarsanız sizi kurtarır yedi buçukta evden çıkarsanız ama ben genelde yedi buçukta kalkıyordum. Derse de bir beş on dakika geç kalırım, bir şey olmaz diyordum. O şekilde yok o şekilde bir kaç şey oldu işte.
Ama hiçbirine yetişemedi.
Devamsızlık sıkıntılarımız oldu.
Aynen öyle.
Yani benim gibi böyle birazcık böyle benim gibi böyle birazcık e, aynen sakarlığınız varsa böyle bir zamanını çok fazla iyi, iyi yönetemiyorsanız sabah erken kalkma konusunda tavsiye etmem Görüklü'yü.
Sakar.
O şekilde.
O şekilde. Başka ne soralım?
O şekilde.
Mesela laboratuvar ortamını soruyorlar. Ekipmanlar yeni mi filan diyorlar.
O laboratuvar laboratuvarlarımız güzel yani. Eğer şimdi e, biz bir senedir falan laboratuvara giremiyoruz bu pandemi nedeniyle ama laboratuvar derslerinde çok böyle ekipmanları istediğiniz yönde kullanabiliyorsunuz ve çok fazla kişi olmadığı için, öğrenci olmadığı için yine diğer e, okullara oranla daha az bir nüfusa sahip olduğu için okul o yüzden o ekipmanları, laboratuvardaki ekipmanları daha etkili şekilde kullanabiliyorsunuz. Ayrı, ayrıca, ayrıyeten şey de var. Hani hafta içinde belli başlı bazı günlerde gidip böyle laboratuvarda asistanlarla beraber de bir şeyler çalışabiliyorsunuz. Hani onlara siz çalışırken onlara onlara bir şeyler sorabiliyorsunuz, yardım isteyebiliyorsunuz. O tarz imkanları da var. Laboratuvarlar olarak yine e, çok fazla gelişmiş olmasa da öğrencilerin kullanabileceği alan sayısı yine güzel, iyi seviyelerde. Sizi o konuda memnun eder yani.
Anladım. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir klasik soru mu diyeyim, nasıl diyeyim?
Evet.
Hani tercih dönemine geri dönsen tekrar Bursa Teknik Mekatronik Mühendisliğini tercih eder misin?
Tercih dönemine geri dönsem ne yapardım? Şimdi puanım aynı olacağı için hani eee, yine büyük ihtimal buraya gelirdim. Çünkü istediğim bölüm mekatronik mühendisliği. Mekatronik mühendisliğiydi.
Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Bence eğer Türkiye'de böyle Boğaziçi'nde, ODTÜ'de, Bilkent'te, İTÜ gibi okullarda okumuyorsanız Yıldız Teknik Üniversitesi de, Yıldız Teknik de dahil diğer geri kalan üniversiteler bence çok e, birbirine yakın seviyelerde olabiliyor. Sunulan imkanlar bakımından. O yüzden biz de işte şimdiden yüksek lisansı yurt dışında yapma hayallerine başladık.
İnşallah kazanırsın kardeşim.
İnşallah. Ne demek?
İnşallah. Evet, herhalde başka soru aklıma gelmiyor benim. Bu kadar yeter herhalde. Var mı senin son eklemek istediğin birkaç bir şey?
Yani şu şekilde. Ben mesela tercih dönemime döndüğümü döndüğüm zaman, hani o zamanları düşündüğüm zaman böyle stresli dönemlerde hani sanki yapacağım tercih çok fazla şeyi belirleyecekmiş gibi, hani hayatımla ilgili çok fazla şeyi e, bir raya oturtacakmış gibi düşünüyordum. Hani bazı şeyleri belli bir şeye oturtacakmış gibi düşünüyordum ama üniversiteye gidince anladım ki aslında öyle değilmiş. Hani birazcık üniversitedeki çabanıza bağlı çünkü üniversitelerde genel olarak benim gördüğüm sunulan imkanlar eşit seviyelerde. Hani ortalama.
Ama öğrenci uğraşmıyor biraz gibi sanırım.
Aynen, öğrencinin şey yapması lazım. Sadece dersler değil yani başka ayrıyeten de mesela örnek vereyim. Böyle farklı takımlar çıkarıp Teknofest'e katılabilirsiniz. Ben şu anda mesela elektrikli araçlar yarışmasına katılan ekipte motor bölümünde görev alıyorum. Hani elektrikli motorlar üzerine çalışıyoruz orada. Yani mesela bu bölümü şey yapıp hani bu alanı, motor alanını kendine amaç edinip okulu bitirdikten sonra da motorla ilgili bir motor tasarımı ile ilgili işe başlayan arkadaşım var yani. Sizin de birazcık bu noktada hani üniversiteye geldikten sonraki merakınıza, çabanıza bağlı.
Merakını.
Hani ben çok meraklıyım, çok çaba ediyorum gibi bir şey söylemiyorum tabii ki ama eğer o şekilde olursanız yani her türlü kazanırsınız diye düşünüyorum.
Yani kısaca mekatronik mühendisliği bu şekilde. İnşallah diğer bölümleri için de başka birilerini ikna edebilirsem çekerim videoyu. Görüşürüz. Hepinize iyi günler.
İyi günler.